Merhaba arkadaşlar bugün
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Benim param nerede?
milkshake deniyoruz.
Ben Melin Süloğlu.
Sus!
Benim
Şimdi bunları karıştıracağım. Tabii ben doktor profesyonel. Tut şunu. Ver şunu.
Karıştırma çok kötü.
Şunu ver bana.
Ben hastayım. Ben hastayım.
Hasta değilsin.
Şunu ver.
Ay ya çok kötü oluyor.
Tut şunu.
Arkadaşlar benim cezam bu.
Ver bana.
Ya vurma!
Al hadi.
Oğlum.
Anne ayağımı vurdu.
Ben yaptım ben.
Oğlum.
Ayağımı vurdu.
Vurmak yok.
Ben de işeceğim.
Hadi ver.
Kokusu çok iyi koktu.
Ay, Evet.
Düştü.
Olmadı gibi bir iki üç.
Düştü. Benim, benim param nerede?
Çok iyi bir şey oldu.
Bir tane iç.
Böyle bir tat yok arkadaşlar. Ben hep her gün bundan içeceğim.
Güzel mi?
Anne. Anne.
Çok güzel dur. Benim bardağım.
Anne.
Hani ozmalar var ya Milka böyle.
Benim param nerede? Benim param nerede?
Milka'lar Ay, iç, bitir bunu. Milka'ların çilekli hali böyle çok iyi. Yoğun çilekli böyle çok güzel bir şey.
Af.
Tarifim çikolatalı milkshake'le
Ha, yine.
Dur tamam.
çilekli milkshake'i karıştırıp için.
Al iç biraz.
Bunu biz ilk defa denedik.
Ama
Bayağı güzel bir şey. Görüşürüz. Görüşürüz demedim.
Görüşürüz.